Google'dan kritik güvenlik ihlali açıklaması. Teknoloji devi hackerların sistemlerine sızdığını ve bazı kullanıcı verilerine erişim sağladığını duyurdu. Şirket, olayın boyutlarını araştırıyor, kullanıcılar tedbirli olmalı. Uzmanlar, kullanıcıların hesap güvenliklerini artırmaları ve şüpheli faaliyetlere karşı dikkatli olmaları gerektiğini belirtiyor. Google'dan destek ve bilgilendirme, etkilenen kullanıcıları bilgilendirmeye başladı. Şirket, güvenlik açıklarını kapatmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bazı kaynaklar, yaklaşık 2.55 milyon kayıt alınmış olabileceğini belirtiyor ve güvenlik uzmanları, saldırının ne kadar sofistike ve etkili olduğuna dikkat çekiyor. Bugün gelen haberlere göre, NDA'nın resmi kanalı ele geçirildi ve kısa bir süre boyunca kripto para promosyonu amacıyla kullanıldı. Görsellerde, kanalın hacklenerek kripto ticaretine dair içeriklerle dolduğu gözlemlendi ve kanal geçici olarak yayından kaldırıldı.